Başqanə, əziz qardaşım Rəcəb Tayyəb oğluğan, sayın Əmina xanım, hörmətli və əziz dostlar. Qardaş ölkədə Qardaş ölkədə yenidən olmağımdan çox məmnunam. size Azerbaycan halkının sevimi salamlarını getirmişim. Bir yıl önce Teknafes Festivali Bakı'da geçirilmiştir. Ve aziz kardeşimle beraber biz Teknofest'te iştirak etmiştik. Bugün ben buradayım. Bir daha bunu gösterir ki Türkiye ve Azerbaycan her zaman bir yerdedir. Türkiye ve Azerbaycan dost, kardeş ülkelerdi. Aynı zamanda iki yıl bundan önce Şuşa Beyannamesinin imzalamasıyla Türkiye ve Azerbaycan resmen müttefik oldular. Bu tarihi beyannameni Karabağ'ın tacı olan Şuşa'da imzalanmasının hususi önemi var. Şişa Azərbaycan xalqının əziz şəhəridir, tür dünyasının əziz şəhəridir. Məşuşanın işğaldan azad edilməsi nəticəsində Azərbaycan öz torpaq bütövlüyünü bərpa etmişdir. Türkiyə oğlum cumurbaşkanı, qardaş türk xalqı daim bizim yanımızdadır. 2-ci Qarabağ savaşının ilk dəqiqələrindən Son dəqiqelere kadar Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizim yanımızdaydı. Onun açıklamaları, onun mesajları bir mənalı Azerbaycan'ı desteklemişti. O söylemiştir ki Azerbaycan tek değil, Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır ve bu bize elave güç verdi, elave ruh verdi. Türkiye son yirmi ilerisinde büyük ve şerefli yol geçmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğiyle Türkiye dünya çapında söz sahibine çevrilmiş, bizim bölgemizde barışın, istikrarın güvenliğin garantörüdür. Türkiye büyük tür dünyasının birleşmesi işinde çok büyük rol oynuyor. Geçen ay Ankara'da geçirilmiş Türk devletlerinin zirve toplantısında da bütün Türk devletleri aziz kardeşime öz desteğini, öz hürmetini ve bizim ümumi dayanışmamızı bildirmiştir. Türk dünyasının büyük coğrafyası var, büyük potansiyeli var, büyük tabi kaynakları var, büyük herbi gücü var. Türk dünyasının birleşmesinde Recep Tayyip Erdoğan'ın tüm dünyası karşısında tarihi hizmetleri vardır. Bugün Türkiye Avrasya'nın ticaret, enerji, ulaştırma, siyasi merkezi ve günden güne Türkiye'nin önemi, rolü artır. Türkiye'nin güçlü sanayisi, hem Türkiye'ni güçlendirir hem Türkiye'nin müttefiklerini güçlendirir. Türk ordusu bugün dünya çapında en önde olan orduların sırasındadır. Türkiye'nin savunma sanayisi bugün bütün dünya tarafından kabul edilir ve en gelişmiş, en çağdaş, en modern savunma sanayisi hem Türkiye'ni hem bizi güçlendirir ve uzun yıllar bundan sonra Türkiye'nin güvenliğini temin edecektir. Bugün Teknofest'te iştirak ederken Teknofest'in kurucusu Aziz kardeşimiz Selçuk Bayraklar'ın hizmetlerini de kaydetmek isterdim. Tevfik Azerbaycan'da defelerle olmuş o cümleden azad edilmiş torpağlarda Şuşa'da ve son gelişinde geçen ay ya daha doğrusu bu ayın evvelinde Nisan'ın üçünde Azerbaycan'da olarken biz gelecek işbirliği hakkında danıştık ve Bayraktar Merkezi'nin Azerbaycan'da yaratılması hakkında anlaştık. İnşallah yakın gelecekte <laughs> Azerbaycan'da bayraklar Merkezi yaratılacak. Orada eğitim, bakım, üretim de olacaktır. Selcuk Bey, Bakı'da olarken bana Kızıl Elma'nın bir maketini hediye etti. Ben fırsattan istifade ederek Kızıl Elma ile bağlı bütün kardeşlerimi tebrik etmek istiyorum. Ve ümit edirem ki yakın gelecekte Kızıl Elma Azerbaycan'ın semasında da olacaktır. <laughs> Kızıl Elma havada Altay ve Tok Guru'da Anadolu denizden, bugünkü Türkiye budur. Bir neçe günden sonra Azerbaycan kaldı. Çağdaş Azerbaycan Devleti'nin banisi, kurucusu Heydar Aliyev'in illiyini qeyd edəcək. Heydar Aliyev demiştir, Türkiye ve Azerbaycan bir millet, iki devlettir. Bugün biz bunu ispatlıyoruz. Bugün bütün bizim atalarımızın, ruhu şaddır. Çünkü Türkiye ve Azerbaycan bir yerdedir ve atam demişken bir millet, iki devlet elavet etme istiyorum bir yumruk. Ben bu sene üçüncü defa kardeş ülkeye sefer ederim. Şubat ayında olmuşam. Mart ayında olmuşam. Bugün buradayım. Aziz kardeşim sıra sizde. Biz sizi bekliyoruz. Bütün Azerbaycan halkı sizi bekliyor. Sizi öpür, kucaklayır. Size öz saygı ve sevgisini çatdırır. Türkiye-Azerbaycan birliği ebedidir.